Merhabalar. Herkes oradaysa videoya başlayalım. Motosikletli Çift'ten herkese selamlar. Bu bölüm çok güzel bir parkur bölümü olacak. 890 bölümü bu bölüm. Emre'nin Bihter'in bölümü değil, motosikletli çiftin bölümü değil de tam olarak şu arkadaşı göreceksiniz. Parkurda neler yapmış sizinle bunları paylaşacağız. Takip edenler, sıkı takipçiler biliyor ya da geçen videoyu kaçırmayanlar için. Kaçıranlar tekrar bakabilirler geçen haftaya dönüp. Sizinle çok güzel bir video paylaşmıştık. Geçen haftaki videoda Kemerburgaz Kent Ormanı'ndaydık. SS 100 Akademi'ye gittik ve Şakir Şenkalaycı bizler için offroad'daki sürüş tekniklerinden bahsetti ve bizi parkura salmıştı. Fakat biz 890'ın ve 390'ın, Emre'nin ve benim amatör olarak parkurda neler yaşadığımızı size hiç göstermedik. Çünkü o bölümü bugüne ayırdık. Öyleyse Emre kamera arkasından gelsin, ayrıntıları versin. An itibariyle eğer izlemeye devam ediyorsanız bu bir 890 Adventure R videosudur.
Herkese selam tekrar. Bihter girizgahı yaptı, anlattı. Dedi ki bunu anlatacağız size. Bu parkurda nasıldı, ne yaptı, neler yaptık onu anlatacağız. Biz bugüne kadar kullandığımız, deneyimlediğimiz her motosikletin kullanıcı deneyimlerini sizle paylaşmaya çalıştık ki bu kullandığımız motosikletleri almayı düşünenler varsa onlar için faydalı bir fikir ışığı olsun istedik. Şimdi 890 Adventure R ile neredeyse 3-4 aylık bir süreçte 6000 kilometreyi geride bıraktık. Yani yeni alıp da bu kadar seri gezdiğimiz başka bir motosiklet olmamıştı. Bugüne kadar en keyif aldığım motosiklet. Bunu ayrı bir yerde size anlatacağım. Şimdi neden bunu söylüyorum? Birazdan izleyeceğiniz görüntülerde aslında bunu çok iyi anlayacaksınız. SS 100 Akademi parkurunda Şakir Şenkalaycı hocamızdan aldığımız teorik bilgiler ışığında bir parkur sürüşü deneyimledik. KTM 390 ve 250 Adventure grubumuzla birlikte girip bir 3-5 tur attığımız bir bölüm oldu. Geçtiğimiz bölümü YouTube üzerinden izlemeyenler varsa o bölümü izlesin lütfen. 390 ve 250 Adventure'ları ve o günkü keyifli anlarımızı geçtiğimiz videoda izlemenizi öneriyoruz. Hatta durdurun, o videoyu izleyin, sonra buraya gelin. Daha böyle üstün tamamlayacağınız bir video olur. Bakmayın şu an sahildeyiz ama birazdan toza toprağa karışacağımız bölümlere geçeceğiz. Çok az kaldı. Geçmeden önce şunları söyleyeyim. 890 Adventure R'la tanıştığımızdan beri aslında son dönemlerde artan off-road isteğimiz perçinlendi bu motosikletle birlikte ve kendimizi sık sık tozda, toprakta, doğada, ormanda bulduk. Toroslar turu yaptık, Ege'nin dağlarında gezdik, Sarıkız zirvesine, Kaz Dağları'nın zirvesine çıktık, indik. Tabi bunları yaparken kameranın arkasındaki Bihter de 390'la 890 Adventure R'ın girdiği her yere Girdi. <laughs> Evet, gördüğünüz üzere eşkal bu. Hal böyle olunca biz de parkura da girelim. Parkura neden girmesin? Cross'ların girdiği parkura da girebilir bu motosiklet dedik ve cross parkurunda kullanma hazzına erişen insanlardan biri ve ayrı bir mutluluktu benim için. Ufak bahsedip sizi parkur anlarıyla bırakacağım. Motosikletten şu an size detaylı bahsetmeyeceğim. Kullanıcı deneyimlerimizden bahsettiğimiz video başka bir video olacak. Siz de merak ettiğiniz bir şey varsa 890 Adventure R ile ilgili lütfen yorumlara şu an yazın. Ben şunu merak ediyorum, şusu nasıl, busu nasıl diye sorun. Bu soruları biz bir not alalım ve kullanıcı deneyimi videomuzda sizlere açıklayalım ilerleyen süreçte. Offroad parkuru arkadaşlar, yok böyle bir şey. Şimdi gelin biz de bu hazzı size yaşatmaya çalışalım. Videoya o kadar heyecanlı bir gündü ki parkurun ortasında başladım. Giriş anımızdan başlayamadık. Bihter'le birlikte birkaç turuz, birkaç uçmalı bölüm var. Böyle elimizin ayağımızın titrediği, yerden kesildiğimiz o bölümleri de kaçırmayın. Sonuna kadar izleyin. 5-6 dakikada zaten anlayacaksınız ne derece keyifli olduğunu diyorum. Ve Instagram adresimize de bekliyoruz. Motosiklet Çift Instagram adresimize. Şuradan mı? Şuradan mı? Nereden? Şuradan mı? İşte şuradan bir yerden Motosiklet Çift yazarak Instagram'a gelebilirsiniz. Bekliyoruz. Orada da büyük bir ailemiz var. 890 Adventure R ile ilgili anlatacağımız daha çok şey var. Saçlarım rüzgarın ahenginde sahilde dans ediyorken sizleri parkur videosuyla baş başa bırakıyoruz.
Geçeceğim Sakin ol. Bir tane yere gitmiş. Tamam dur, arkasından gitmeyin, heyecanlanma.
Devam devam. Kurban oldum.
Oha! Süper. Devam devam. Aşkım geçiyor. <laughs> Çıkıyorum.
Fakat uçtuk mu?
İyi uçtum.